Bugün sizlere maddeyi niteleyen özelliklerde saydam, yarı saydam ve opak maddeleri tanıtacağım. Saydam madde ışığı geçiren maddedir. Biz baktığımızda arkasını görebiliyoruz saydam maddelerde. Bunlara örnek olarak cam maddeleri verebiliriz. Cam maddelerden baktığımızda arkasını görebiliyoruz. Su da bir saydam maddedir. Çünkü suya baktığımızda arkasında ne olduğunu görebiliyoruz. Yarı saydam maddeler ışığı kısmen geçiren maddelerdir. Bunlara örnek olarak buzlu cam, poşet ve yağlı kağıt verebiliriz. Buzlu cama baktığımızda arkasını görebiliyoruz ama tam olarak göremiyoruz. Poşete baktığımızda arkasını görebiliyoruz ama tam olarak göremiyoruz. Opak madde ışığı geçirmeyen maddedir. Biz baktığımızda opak maddelere arkasını göremiyoruz. Bunlara örnek olarak kağıt, peçete, defter, kitap ve kemanı verebiliriz. Kemana baktığımızda arkasını göremiyoruz. Neden? Çünkü bu bir opak maddedir.
Bugün size e, bir mıknatıs deneyi yapacağım. Ön, önümdeki bütün malzemelerin e, mıknatısından çekilip çekilmediğine bakacağım. Bir galvaniz tel var. Evet. Çekti şu anda bu galvaniz teli. Alüminyum var. Burada. Alüminyumu deneyeceğim şimdi. Gördüğünüz gibi çekmedi. Evet, şimdi alüminyum folyo. Burada. Evet arkadaşlar, burada da gördüğünüz gibi bir alüminyum folyo var. Denedim. Çekmedi. Çivi var. Burada bir çivim var. Bunu denedim ve gördüğünüz gibi çekti. Ondan sonra bir e, ataç var burada.
İçim yapıştı. Atacı denedim. Ve atacı da gördüğünüz, gördüğünüz gibi çekti. E, kapı anahtarı var burada. Onu denedim ve e, bunu da çekmedi. Ondan sonra toplu iğnem var burada. Bir tane. Onu da denedim. Evet, toplu iğneyi de çekti gördüğünüz gibi. Sonra burada bir metal kaşık var. Metal kaşığı da çekti. Ve bir bıçak var burada. Ondan sonra bir bıçak. Ve bıçağı da çekti. Burada. Bıçağı da çekti. Evet. Ondan sonra arkadaşlar e, altın bir bilezik var burada. Onu e, onu koydum. E, ve e, çekmedi. Gördüğünüz gibi çekmedi. Evet, çekmedi. Şimdi burada e, benim bir plastik cetvelim var. Onu denedim. Bir dakika. Onu denedim ve tekrar çekmedi. Ve ondan sonra son olarak burada e, bir şey büyüteçten çıkan cam bir mercek var. O cam merceği denediğimde onu da çekmedi arkadaşlar.
Sevgili arkadaşlar, şimdi sizlere suda batan ve batmayan maddelerle ilgili bir deney yapacağım. Metal, cam ve porselen olan cisimleri şimdi suya atıyorum. Bunlar metal, cam ve porselen olduğu için suda batar. Şimdi ise plastik ve tahta olan cisimleri suya atıyorum. Bunlar da plastik ve tahta olduğu için suda batmaz, suda yüzer.
Merhabalar, bugün sizlerle suda yüzen ve suda batan cisimlerin deneyini yapacağız. İlk maddemiz boş bir pet şişe, suda o yüzdü. Tahta bir bardak altlığı, o da suda yüzdü. Cam bir bardak. Normalde camlar suda batar ama bu camın bu cam bardağın içine hava dolduğu için suda yüzdü. Bu camın içine hava dolamayacağından dolayı suda battı.
Taş suda battı. Plastik bir çatal suda yüzerken metal bir çatal suda battı.
Merhabalar. Bugün hangi maddeler suda batar, suda batmaz deney yapacağız. Yaprakla başlıyorum. Yaprak yüzer, para batar, plastik parçası yüzer, vida batar, kürdan yüzer, strafor parçası yüzer. İki türlü taşım var. Bir büyük, bir küçük. Deneyelim. Büyük taş batar, küçük taş batar. Sonuç olarak yoğunluğu sudan az olan maddeler suda yüzer. Yoğunluğu sudan fazla olan maddeler suda batar. Örneğin küçük taş ve büyük taşın yoğunluğu fazla olduğu için batarlar. Boyutu önemli değildir.
Bugün sizinle birlikte suda batan ve suda yüzen maddeleri yapacağım. İlk olarak pipetten başlıyorum. Pipeti koyuyorum. Pipet gördüğünüz gibi yüzdü. Yüzüyor. Evet, pipet yüzüyor. İşte. Şimdi kaşığımızı koyalım. Kaşık battı. Evet. Burada bir tane de kalemimiz var. Kalemimizi koyalım. Kalem yüzüyor. Bakın. Kalem burada yüzüyor. Evet. İki tane tel tokamız var. Atıyorum. Bir tanesini attım. Gördüğünüz gibi tel tokalar da battı burada. Evet. Burada bir tane bardak altlığımız var. Bardak altlığımızı koyuyorum. Bardak altlığımız yüzüyor. Ama bunun içine ağırlık dolursa, yani bunun içine su doldurursak gördüğünüz gibi batar. İçine su doldurduğumuzda. Ama suyu boşaltırsak gördüğünüz gibi yüzer.